MEB açıkladı. Liselerde ikinci sınavlar olacak mı, sınavlar iptal mi? Sınavlara ilişkin son dakika haberleri merak ediliyor. Kademeli normalleşme sürecinde düşük, orta ve yüksek riskli illerde okullarda kısmen eğitim başladı. Öğrenciler ise, ikinci sınavlar ne zaman, nasıl yapılacak sorularını araştırıyor. Öte yandan vaka sayısının artışı ile, liselerde ikinci sınavlar olacak mı sorusu da arttı. İşte, son dakika MEB açıklaması. Liselerde sınavlar iptal olur mu? Milli Eğitim Bakanlığı, düşük, orta ve yüksek riskli illerde başlayan yüz yüze eğitim ve sınavların detaylarını bir süre önce paylaşmıştı. Orta öğretim kurumlarında kapanma nedeniyle birinci dönemden kalan sınavlarını yapamayan öğrenciler ikinci sınavlar için araştırmalarına başladı. Peki, sınavlar iptal mi, ertelenecek mi? Liselerde ikinci sınavlar olacak mı? Sınavlar iptal olur mu? Bakan Selçuk, sınavların durumuna ilişkin sorulara yanıt vererek şu an böyle bir kararın olmadığını belirtmişti. Öte yandan illerin durumuna göre kararların alındığı da ifade edildi. Fakat sınavların iptaline, ertelenmesine dair bir açıklamada bulunmadı. Milli Eğitim Bakanlığı, normalleşme süreci başlangıcında yüz yüze eğitime dair kritik açıklamada bulundu ve sınavlara ilişkin detayları açıkladı. Buna göre, orta öğretim kurumlarında sorumluluk sınavları ile birinci döneme ilişkin yapılamayan sınavlar, eğitim kurumlarında yüz yüze olacak. Sınavların takvimi 8 Mart Pazartesi gününden itibaren 3 haftayı geçmeyecek şekilde eğitim kurumu alan zümre başkanları kurulunca belirlenip planlanacak. Eğitim kurumu müdürlüklerince gerekli tedbirler alınarak sınavların uygulanması sağlanacak. Birinci döneme ilişkin iş ve işlemler 26 Mart Cuma gününe, sorumluluk sınavlarına ilişkin tüm iş ve işlemler ise 31 Mart Çarşamba gününe kadar e-okul sistemine işlenerek tamamlanacak. 20.202.021 eğitim ve öğretim yılının birinci dönemine ilişkin sınavlarını tamamlamış olan okullar ikinci dönemin birinci sınavlarını 826 Mart 2021 tarihlerinde, birinci döneme ilişkin sınavları yapamamış olan okullar, ikinci dönemin birinci sınavlarını 29 Mart 16 Nisan 2021 tarihleri arasında tamamlayacak denildi.